Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, kim oruçlu bir kimseye iftar ettirirse, iftar ettirdiği oruçluya verilen sevabın aynısı, oruçlunun sevabından hiçbir şey eksilmeksizin kendisine de verilir buyurunca, ashab-ı kiramdan bazıları bir oruçluya iftar ettirecek kadar imkanları olmadıklarını söylediler. Onlara cevaben buyurdu ki, bir hurmayla iftar verene de, yalnız suyla oruç açtırana da, biraz süt ikram edene de bu sevap verilir. Ramazan-ı Şerif'te bu müjdeden mahrum kalmayın diye, iftar sofralarınızı evinizde ağırlayamadığınız dost ve sevdiklerinize ya da hiç tanımadığınız Müslümanların evlerine ulaştırıyoruz. İftar vereceğiniz günü belirleyin. İftar vereceğiniz aileleri belirleyin veya biz belirleyelim. İftarınızı ilan edin. Adres ve irtibat bilgilerini belirleyin. Gerisini bize bırakın. Profesyonel ekibimizle